Bir haftadır öyle şeyler yaşıyorum ki akıl almaz şeyler. <laughs> İblisin soyu. Şey Kim açtı size bu Baban çok hastalandı. Elden ayaktan düşünce de. Allah'tan Allah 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 oluyor. Seni istiyorum. Seni istiyorum. Allah Allah'tan çekil kafir. Adam olma kesin. tercih. Anne ne yapıyorsun anne? Oldu. Murat. Harut'la Mars'ın yolunu işte. açtık. Onların şerrinde. Allah'a sığınır. Allah'a sığınır. Hepsini anlatacağım. Sen de bir şey var evlat. Hakikat perdesini aralamadan bunu anlayamayız. Neyse ben bir akşam namazı kılayım. Kılma. Zahar kabilesinden azazle biat eden ifritler bu gece evi sardı.